Burada e, böyle ağaçlar falan dik.
Fidanlar dikiyorum.
Şurada fidanlar böyle. Sıra aha bu da alacak var, şimdi koyuyor.
Aa. Bana çekiyor musun? Bu da neymiş?
Evet, koy. Evet.
Bu da kirazımız. Buraya dikiyoruz ki burada bana dönder. Ee, burada bahçenin içerisinde kiraz çiçek açtığı zaman güzel çiçekleri olsun. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi tut buraya.
Benim
Bak buraya tut. Bak böyle ne yapıyorum?
toprak kürekle yapsan olmuyor mu?
Dolduruyorum toprakla. Yo, elle doldururuz. Zaten kürekle kazdım, şeyle kazdım.
Böyle yapacak babam.
Biraz da sap aşağıda kaldı ama önemli de değil. Kökü çok büyük çünkü bunun. Evet. Şöyle yaptık mı?
Hmm, böyle.
Yaptık.
Şimdi ekti.
Ektik.
Bunlar büyüyecek.
Sadece ekmekle kalmıyor. Şöyle de hafiften dibine toprağını sıkılaştırıyoruz.
O ben şu senin yaptığın dışarıdaki şeyi göstereyim mi?
Ha, oraya gerek yok.
Ya göstereyim.